Kayış Edition.
Some a ball while some of them a holla.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi teras kümesimin önündeyim. Güzel bir gün. Arkadaşlar bugün Veyso ile birlikte Samet kardeşimin yanına gittim. Samet'ten çok güzel ama çok ama çok güzel bir takım kuş getirdim. Mahamca'nın yanına gittim. Mahamca'dan kuş getirdim. Bir de benim bundan 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 yıl önce Sivaslarımı aldım. Bir abi vardı arkadaşlar. Benim Sivas Bozkirlileri biliyorsunuz. Şu an uçurduğum şekerlerin babası. Yani bende bir Sivas kan vardı, bir şekeri vardı. Sivas Bozkirlileri şekeriye vurmuştum. Altından bir şeker.
20-25 kadar yavru sığıyor abi.
Kaç etti bu?
Ne abi?
Kaçıncı seferi bu?
Al. Adam mesela şunu ne güzel yapmış. Heyecanlı oluyor herhalde. 2 gün 3 gün bekleyip hemen salıyorlar.
Sivas Bozkirlilerim öldü biliyorsunuz arkadaşlar. Bozkirli olarak altından, yani Sivas şekerden düşme bir şekeri yavru vardı. O şekeriyi de Gökhan abiden aldığım dişi takkalı şekeriye vuruyordum. Onun oğlu da dişi sürmeliye eş. Yani böyle bir eşleme yapıyordum. Sivasları ilk aldığım abiyle tekrardan görüştüm arkadaşlar. Dedim ki abi kan duruyor mu? Yani o kan onun kümesinde ben Sivaslarımı izleyip almıştım arkadaşlar. Sivasların dedi kan duruyor. Aynı kan devam ediyor. Adam da bakıyormuş ben gibi yıllardır. Elinde muhafaza ediyormuş arkadaşlar. Dedim abi aynı bozkirlilerden tekrar almak istiyorum. Benim Sivas bozkirlilerimden tekrar <laughs> almak istiyorum dedim. Onun elinde de iki takım yavru yokmuş arkadaşlar. İki takım anaç var. Yavru istersen biraz bekle dedi. Yavru istersen biraz bekle dedi. Senin sana verdiğim bozkirlilerin altından bozkirli, dumanlı, arada bir duman, boz duman, dumanlı falan atıyordu arkadaşlar. Bir de dedi gök geliyordu dedi. Ben dedim bozkirli istiyorum abi. Ben dedim bozkirliciyim. Bozkirli alayım dedim. Şu an dedi bozkirli yok. Beklersen dedi alt üst kardeşlerden aynı şeyden ayarlayayım dedi. Tamam abi dedim. Sıkıntı yok. Onlardan aynı abiden, aynı kandan, aynı Sivas kuşlarından arkadaşlar 6 tane aynı kümesten Sivas kuşu getirdim. Şimdi onları size göstereceğim. Oradan kendi bozkirlerimi alamadığım için Samet kardeşimin yanına uğradım arkadaşlar. Samet de biliyorsunuz Tutik diye bir bozkirli kanı var. Ben Samet'in tutiklerini kendim Serik'te 26 seferini başkasının damında kendim bizzat şahit oldum, izledim. Samet'in orada da bir tane izlemiştim arkadaşlar kuş. Kendim izlediğim için Samet'ten de bir takım tutik almaya karar verdim. Hani bozkirli olarak elimde bulunsun diye. Şimdi Cano ve Cano'nun eşini getirmiştim biliyorsunuz. Kendi şekerlerim var. Şekerlerin eşleri gene Gökhan abinin en tepe kuşlarının altından. Gene bir tarafı benim. Şimdi oradan gene kendi kuşlarımın bozkirlilerimden bozkirli alacağım. Gittiğim yerden. Şimdilik Sivas'ın, yani o adamın gene aynı kümesten göklerden arkadaşlar kendimi izledim. Bizzat orada gene uçumu hazırmış. Abi dedim video çekeyim. Kanal dedim çok merak ediyor. Kuşlar hani uçarken oynarken dedim video çekeyim dedim. Abimle de kümesi daha önce kaldırmışlar arkadaşlar. Hani kuşları çalmışlar. Çok uğraştık dedi bulmak için. Şimdi tekrar video çekersin. Millet hani başıma bela olur dedi. Ben hobici arkadaşlar. Zaten ona da bir hatırla almıştım. Al götür, uçur, kendini uçur, izlet, çek dedi. Yani benim adımı söylemene de gerek yok dedi. Ben hobi amaçlı bu işi yapıyorum dedi. Biliyorum abi dedim. Ben de zaten birinin ismiyle gitmiştim. Tamam dedim. Sivas göklerinden 6 tane getirdim arkadaşlar. Onları şimdi size göstereceğim. Bak hatta bir takımı şu anda eş alıyor. Şimdi benim Sivas bozkirlilerimi iyi kötü kanalı takip edenler bilir arkadaşlar. Şu arkadaki bozkirli benim Sivas erkeğimin birebir aynısı arkadaşlar. Yani birebir göz rengi şeyi filan. Benim bozkirlilerim tam böyle kızıl şey atmıyordu. Kırmızı göz atmıyordu arkadaşlar Sivaslar. Böyle arada 5 yavruda bir filan atıyordu. Bu da aynı. Bu Samet'in tutik erkeği. Benim ölen bozkirlilerime çok benzediği için bunu böyle aldım. Bu da dişisi. Dişi de takka. Şeytantepe. Dişi de böyle altından geliyor. Burada hatta bu kuşların parasının bir kısmı Veysel verdi. Ticaret çok uzun sürdü. Samet 4 dedi, ben 3 dedim. 4'ten aşağı inmem. Hazır kuş tutmuş kuş. Kendiniz işte uçuk rakamlara satıyorsunuz. Bana gelince düşük veriyorsun. Yani bir asgari ücret bile vermiyorsun gibisinden şey yaptı. Adam haklı, bir şey diyemem. Ben de ne kadar uygun alsam ben de o kadar haklıyım arkadaşlar. Şimdi bir miroya dünya kadar şey veriyorsun dedi.
Oyun kuşu Miro'dan daha zor dedi. Yani ben bu kuşlara yıllardır emek verdim dedi. Tamam kardeşim dedim. Hemfikiriz. Veysel kardeşime de buradan çok çok selam olsun arkadaşlar. 3,5'a mı ne bağladık. 500 lirada Veysel verdi. Bunlar anaç damızlık. Lakin ben az önce Samet'le görüştüm. Ya Samet dedim, erkek gerçekten çok hoşuma gitti. Bir de benim Sivaslarıma da çok benzediği için bak takip edenler bilir. Aynısı arkadaşlar. Fotokopi. Dişiyle ilgili görüştüm. Şimdi az önce de Samet'le konuşuyordum. Dişi dedim. Kanka bu ayarda tekrar bozkirli ile değiştirsek sevinirim. Ben böyle baktığımda hani Sivaslarımı görmek istiyorum gibi. Bakalım tekrar bir şey yapacağız. Dişiyle ilgili görüşeceğiz arkadaşlar. Bozkirler bunlar. Tutik diyorlar bunlar arkadaşlar. Çok değişik bir meziyetleri var. Ben dediğim gibi 25-26 seferini izlemiştim. Başkasının kümesinde. Samet'in kümesinde de değil yani bu falanca yerde şöyle oynamış böyle oynamış değil. Bizzat gidip gözümle izledim arkadaşlar. Benim izlediğimde bir dişiydi. Şöyle. Erkek gerçekten çok güzel. Dişi de güzel. Dişi belinde yumurta var galiba, şiş. Aynı kan. Yani böyle koyu da atıyor. Böyle taneli de atıyor. Ya ben dedim şöyle olsun, anladın mı? Şöyle olursa problem yok. Bakalım görüşeceğiz. Onunla ilgili de Veyso kardeşim de Allah razı olsun. Hani orta yolu bulalım gibisinden. Bu sene çok büyük transferler, bayağı bir sermaye gömüyorum arkadaşlar şeye, kuşa. Geçen sene Miro'lara uçuk rakamlar verdim. Bu sene Schneider'le şeye verdik. Ha millet şunu diyebilir. O işte çok para veriyorsun filan. O kuşlara 3,5 filan yani para değil arkadaşlar. Samet de videoyu izler şimdi. Ulan dün pazarlık da öyle demiyordun diye. Tutmuş bir kuşa 3500 filan. Direkt yani. Havadan para da ben Samet'le belki 100 milyarlık ticaret yaptım yani arkadaşlar 5 yıldır. Dünya kadar kuş aldım sattım. Bir takımda dedim Tutik olsun, Şampiyonlar Ligi kuruyorum dedim size. Kümese. Cano, Gökhan abinin Cano'su, Cano'nun eşi, Schneider, Schneider'in eşi. Şuna bir bak abi, maşallah maşallah. Kuş güzeli ya. Türkiye'de görüp görebileceğiniz iddia ediyorum yani. Eşi de yağlı, fitilli. En kara Miro abi. Bel temiz, paça temiz. Gerçekten Yani bir Vanta Black benim için neyse Schneider'de o. Bura çok yüksek rakamlara çok mal oldu. Samet sürekli görüntülü arıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ya rakam 25 bin adam şey yaptığı zaman iyi bir rakam gibi geliyor olabilir kimisine. Hatta çok da iyi de rakam. Ama adam kümeste diyor ki yani gözüm sürekli Schneider arıyor diyor. Tamam bunun kardeşlerinden çok var ama diyor gözüm sürekli bunu arıyor diyor. Önemli değil kardeşim, getireyim geleyim dedim ben. Sıkıntı yok dedim. Çünkü bende de Vanta Black aynı yani bu erkek. Bu erkeğin de yeri bende çok farklı. Vanta Black'imin. Yani bütün miroları bir yana, bu bir yana. Yanındaki Menteşe şampiyonu, dişi kupalı şampiyon. Ama bu benim gönlümün şampiyonu. Bende de böyle. Önemli değil kardeşim, getireyim geleyim dedim kuşu. Oradan başka bir takım alırım dedim yani. Aynı ayarda bunun orada kardeşleri var. Bakacağız. Samet bana başka bir düz bir bozkirli verirse ben de Schneider erkeğini tekrar belki geri götürüp yani oraya komple geri vermek gibi olmasın. Milletin aklına hemen şuna gidiyor. İşte o 25 milyar dedi. Reklam yaptılar bilmem ne gibisinden değil. Bu kuşun hakkı bu. Ona inanıyorum. Belki daha yüksek. Çıkartmak kolay değil. Daha millet de yani düzde bile bu kadar kara yok. Yani elimde biliyorsunuz yıllardır miro besliyorum. Kuş gerçekten iyi. Sınıfının da iyilerinden. Adam yani bir gözüm arıyor sürekli deyince bu Schneider, ben gidip kümesin en iyisini istedim. Belki başka bir erkek kardeşini getiririz. Bana aynı tonajda olsun, aynı koyulukta olsun. Şey yaparız yani, sıkıntı değil. Schneider'i tekrar değiştirebiliriz. Önemli değil. Şimdi Sivaslardan bahsetmiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik Bozkirli yok. Tutik aldık. Bozkirli de tekrar o Sivaslarımdan da tekrar edineceğim. Sivaslardan tekrar alacağım. Bunlar da arkadaşlar aynı. Bunlar hakiki Sivas. Gerçi onlar da Sivas'tı da onlar Bozkirli yani. Belki adam zamanında hani o benim Bozkirli'yi çıkartmak için Kırıkkale kuşuna vurmuştu Sivas'ı. Öyle bir şey çıktı. Bozkirli çıktı. Bu da aynı kan dedi. Bunlardan 2, 4, 6 tane aldım. Niye 6 tane aldım? Lan bir takım alıyorum. Dişi ölüyor, kuş yalnız kalıyor. Erkek ölüyor, kuş yalnız kalıyor. Dedim ben bunlardan 3 takım alayım. Şöyle. Şu dişiydi galiba. Dişi. Dur bakayım. Şu erkek. Erkek. Şu da mı erkek? 3 dişi 3 erkek şeklinde söyledik de. Ya keşke ayaklarına boncuk boncuk Bir şey taksaydım. Dedim ben bundan iki takımını kendime buraya iki takımını ayıracağım arkadaşlar. 3 takım aldım. Benim şekerlerden çok soran var. Şekerlerden yavru yok. Ben yok dedikçe millet ulan yani yavru olur ortalıkta 7 tane 8 tane soran olmaz. Yavru yokken de bir sürü soran oluyor. Dedim şimdi ben bunlardan alacağım. İki takım illaki soran olacak. Dedim bir takımda da fazla var dedim. Benim dedim soran olursa bir takımda sahiplendiririm. İki takımını da kendim ayırıyoruz. Arkadaşlar bir takım isteyen olursa bir takımını takipçilerime sahiplendireceğim. Kuşlar eke kuşlar. Dediğim gibi orada ben bir tane izledim arkadaşlar. Yeni başlayan vardı bir tane. Bir tane de oturmuş vardı, izledim. Video çekmeyi o kadar çok istedim ki ama dediğim gibi yani adam daha önce kuşları kaldırmışlar. Bir daha kaldırırlar diye. Dedim önemli değil. Ya git sen uçur. Sen yavru al uçur. Kendin çek dedi yani adam. Madem ticaretini yapıyorum ben de ticaretini yapmıyorum bu işin. Tamam emmi dedim, okey. Tamam, sıkıntı yok bizde. Arkadaşlar bunlar da benim Sivasların gök olarak kanlarından. Bakalım hayırlısıyla yani bu sene biri şey yazmıştı. Abi oyun kuşunu daha çok ağırlıklı yapsan daha iyi olur diye. Şimdi Sivasları getirdim. Bunların bozkirlisinden de getireceğim. Dediğim gibi Tutik var. Cano burada. Schneider burada. Benim kendi şekerim burada. Sürmeli ile diğer şekeri yan tarafa aldım. Sürmeli buradaydı. Onu yana aldım. Kendi kuşlarımın altında kendi yavrularımız büyüyor. Şekerlerimin altından 3 tane 4 tane boz çıktı. Arkadaşlar gene bir tane yumurtadan boz çıktı. Boz, boz, boz. Diğer yere sürdüm boz. Şuna bir bak ya, iki şekerinin altından. Yani burada neyi şey yapmaya çalışıyorum? Abi şuna bir bak. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu benim için direkt damızlık vasfında bir kuş. Mükemmel yani. Mükemmel ötesi. Ya da bana öyle geliyor. Hoş geliyor. Günlük bak. Abi yavru hapı. Vision Plus. Safvit. Bak burada su şırıngası bilmem nesi. Bak bunun içinde tozlu şeyi. Bak. İçine bir vitaminini sıkıyorum C'min. Toz moz.
O kadar böyle iyi bakmaya çalışıyorum ki yani yavrularıma. Bir takım Fransa'ya sözüm var. Yani normalde satış şeyi falan söylenmez. Hani şu paraya sattım bu paraya sattım söylenmez. Adam 3500 liraya bir takım yavru bekliyor. Arkadaşlar. Vallaha şuna güzelliğe bak ya. Kıyıp da veremiyorum arkadaşlar. Şöyle bir takım boz kendime ayırasım var. Bir tanesini Gökhan abiye vereceğim zaten. Bak. Vanta bilek ya benim için elmas yani. Gözümün nuruna. Bak gözümün nuru kuş. Samet'in oradan dün Veysel'e 4 takım bakıcı aldım. Vanta bileğe şekeri yavrunun takkalı şekeriyle düz şekerimin bu şekeri Sivas'ın benim yavrusu arkadaşlar. Gökhan abinin dişi, onu uçurmuştum daha önce biliyorsunuz. Abi Vanta bileğe şey baktırıyorum ya. Şuna bak. Bir tane de orada var. Arkadaşlar o da boz. İki şekerinin altının boz basması bana çok iyi geldi. Ve tam hakiki boz yani. Bildiğiniz şekerlerimin altından boz düşüyor. Bak bu vanta bilekle birlikte. Bu da vanta bilek. O ikisi bir büyüyor. Bu da benim kıymetlim. Bunun bir kardeşi öldü. Hemen bozu sürdüm. Çok kara çıkacak abi. Mükemmel yani. Kıçına kadar da kına. Bu sene elit premium üretimi yapıyoruz arkadaşlar. Her sene zaten iyisini üretiyorduk. Bu sene çok çok daha iyisini yani. Gerçekten sınıf üzeri kuşlar üretmeye çalışıyorum. Al burada da yine şekerlerim bakıyor. Şu da vanta bilek. Bu da vanta. Bu da şuradaki vantaların yumurtası. Bunların altından çektim bir daha yumurtlasın diye. Bunlara filan belli. Yavru hapı atıyorum. O da boz. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Dur, dur yavrum dur. Abi şunu kıyıp nasıl vereyim ya? Artık şeyi geçtim arkadaşlar. Hani maddiyat boyutunu geçtim. Allah'a çok şükür 30 takım 40 takım Miro verdim. Baba Resasi'yi gönderdim. Şampiyon Resasi'yi gönderdim. Ha kötü olduğundan değil. Kümesi dedim bayağı bir azaltayım. Oyun kuşu ile ilgili planım vardı. Oyun kuşlarını getirdim. Gökhan abiden tut. Bir tane daha eşhane alacağım alta. Bunun ortasını ben açmıştım sürmeli için. Tamam mı? Bunun ortayı tekrar kapatacağız mecburiyetten. Bir eşhane daha alta koyacağım. İki takım gök. Ya burada durur ya portatifte durur. İki takım gök burada duracak. Dediğim gibi bunlardan muhakkak isteyen olur. Bir takımını sahiplendireceğim. İki takım elimde duracak. Hani biri ölür mü ölür.
Lan şeye de yani şöyle söyleyeyim. Adam satmaya da satmıyor. Tanımadı zaten beni. Kaç yıl sonra aradan 6 yıl geçmiş. O zaman gittim böyle 6 yıl önce 75-80 kilo adamım. Şimdi gittim 115 kilo. <laughs> Adam çıkaramadı da. Şimdi bitti mi bitmedi. Mo amcanın orada bir tane perdeli izlemiştik. Biliyorsunuz. Size izletmiştim. Belki o linki bulabilirsem aşağı atarım. Kuş güzel de geliyordu. Güzel de gidiyordu. Dayıdan uçan perdeli. Anası, danası, geldisi, gittisi. Arkadaşlar. Şu turuncu boncuklu var bir tane içinde. Şu. Burada 3 tane perdelinin altından gelme perdesiz. Bak iki perdelinin altından perdesiz düşmüş. Okey. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8 değil mi? 2, 4, 6, 8. Ha. 4 tane perdelinin altından gelme perdesiz. 4 tane de Maho amcanın baba kürenk dedi. Yani kürenk diye boza onlar kürenk diyor. Bozla kırdığı perdeli kırığı var. Orada uçan neydi? İki perdeli kırığıydı arkadaşlar. Bunların dördü bak perdelinin altından gelme perdesiz, dördü de perdeli kırığı. Perdeli kırıklarının ayağında şu gök mesela şey var. Maho amcanın mavi boncuğu var. Perdesiz. Ha, şunda da mavi var. Dur bakayım. Şunda tamam. Şu perdeli kırığı. Beyaz boncuklu olanlar da iki perdelinin altından gelen orijinal perdesiz kerkük kuşları. Bunların da anayı danayı komple aldım. Arkadaşlar. Ya bunlar mükemmel bir şey yani. Bu sene yani şura bunlar kümeste sökülenlerden arkadaşlar. Perdeli kuşu bol taklalı bak. 8, 9, 10 takla belki gidiyor yani böyle. Çok seri atıyor ta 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 arka arkaya. Bunu araya açan bir tane kuş vuracaksın adamın. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Dur dur dur. Öleceksin dur. Baba kusmaktan gidecek. Ayakta duramıyor. Yavrular çok şey yapıyor. Ben o yavruları bir alayım bunların yanına. Bak, hayvanı öldürecekler ya.
Uçanı da aldım arkadaşlar. Dedim ki dayı sen bunların soyunu ceddini ver. Onun benekli perdelilerinden de vardı bende biliyorsunuz. Benekli perdelilerini İstanbul'dan Zafer diye bir abim var. Çok sevdiğim bir abim. Zafer abiye buradan gönderdik. Çok kalender bir insan. Ona buradan selam olsun. Dayı tekrar benekli istiyorsan benekli vereyim dedi. Önemli değil. Dayı dedim şimdi bana benekli verme. Şeyinde değilim. Şimdi dedim benekli dursun. Sen bana dedim şu uçan ne? İki tane uçan vardı onda biliyorsunuz. İki uçanı aldım. Uçan buradan hangisiydi? Bir de dedim bunun anası danası kardeşi. Heh. Bunları dedim bana komple ver. İyi de şeyimiz sürdü arkadaşlar. Adamın uçan kuşunu da aldım. Yani gerçekten bomba gibi piyasaya bu sene düşeceğiz. Bütün kral oyun kuşlarını toplayacağım arkadaşlar. Oyun kuşunu da toplayacağım da topladım zaten. Bütün kral oyun kuşlarını elimde bulunduruyorum. Cano, benim kendi şekerlerim, Sivasların kanı, gökler. Bozkirli olsaydı hepsi daha iyiydi ama Bozkirli de almaya gideceğim. Gözler mözler hadi. Bozkirli'yi Samet'ten hallettik. Samet'ten dediğim gibi dişiyi değiştirebilirsem dişiyi değiştireceğim. Şeyle başka bir bozkirliyle. Schneider, Schneider, Schneider diye sayıklıyor. Ya kuş durduk yere kuş ölecek şimdi. Bir kuşu hani verirken nasıl söyleyeyim size? Parasını da parayı aldıysan aklın kalmaması lazım. Helal hoş olsun kanka diyeceksin. Arkasına bakmayacaksın. Kanka kuşa bakıyorum. Kuş yerinde yok. Yokluğunu hissediyorum. Bilmem ne filan. Samet'im sen de videoyu izliyorsan hani yanlış anlama. Kuşa o kadar şey alıyorsan arkasına da bakmayacaksın. Belki erkeği değiştiririm. Orada çok çok daha iyileri var. Arkadaşlar çok çok daha iyileri var. Oradan çok çok daha iyileri var diyorum. Schneider'den iyisi yok kümeste. En iyisi bu da. Yani çok çok iyileri var diyeyim, öyle söyleyeyim size. Oradan belki biriyle şey yaparız. Ama bana istediğim bozkirliği verecek. Onun haricinde olmaz yani. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Abi kuşlar canavar. Bunların buraya komple kurt ilacı kürü yaptım. Şuraya yere komple.
Buraya da yaptım. Kurt ilacını bilmem neyini girdim. Probiyotik takviyelerini yapacağım şimdi. Şey getirdim gene. Bendeki karamelleri şeyi takımı platin, şu erkeğin dişi kardeşi vardı. Şu dişinin de erkek kardeşi vardı bende. Onları Mahaday'a vermiştim biliyorsunuz. Benekler karşılığında. Şu erkeğin kendi dişisini de Zafer abiye hediye etmiştim İstanbul'a. Şu erkeğin dişisini. Dün şu dişiyi getirdim Samet'ten. Şu dişi geldi. Şu dişiyi de şu arkadaşlar neydi? Şu Safit bu marka, tamam mı? Bunun ilaçlarını aldım kullanmaya. Kaç yukarıda 1 milyar küsürlük ilaç var arkadaşlar. Bunları aldım. Kendim de hasta kuş yok. Aslında bu da hasta değil. Kuş zayıflamış. Sağlık sıhhat gayet yerinde. Sadece biraz zayıf. Bizim firma kilo aldırır dedi yani. Zayıflamış kuşa filan. Bu şimdi ayrı duruyor da böyle yerde şu gök yerde dursun diye bunların yanına attım. Bakacağım, onu da denemek için getirdim yani. Bu sene gerçekten bomba bir sene olacak. Allah herkesin gönlüne kalbine göre versin. Arkadaşlar. Hay maşallah. Ya şunları aldım. Çok iyi oldu. Bunlar çok deli bir şey ya. Ben böyle yani tam oyun kuşu gördüm ama bunlar abi bir geliyor 8-9 takla birden atıyor. Bu ne demek biliyor musun arkadaşlar? Yani hani kupaya kuş kaldırıyorlar ya. Bu arayı açan bir tane erkek, benim erkek şekerim şu arayı aça aça gidiyor. Ta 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 taklayı atar, ta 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 taklayı atar, devam eder. Arada iyi Sivas, şu Sivas kuşları da uzun kaçarlar arkadaşlar. İyi giderler yani. Bunları böyle bol bol aldım. Bakalım işte çalışacağız. Bir şeyler yapacağız. Çok seriler bir de. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.